Ecthelion ve Tuor, Ork reislerini birer ikişer katlediyor ve Gondolin'in güney kapısını başarılı bir şekilde savunuyorlardı. Hızlarını alamayıp kapıdaki gedikten içeriye doluşan Balrogların da üzerine atlayıverdiler. Ecthelion'un kılıcı Balrogların zırhını deşiyor ve bedenlerinin ateşli yapısını zedeliyordu. Tam 3 Balrog bu şekilde Ecthelion tarafından öldürüldü. Tuor ise savaş baltası Dramborlek ile 5 Balrog'un canını alarak baltayı her savuruşunda düşmana korku salıyordu. Yaşanan bu uzun süreli mücadele sırasında Ecthelion sol kolundan yaralandı ve kalkanını yere düşürdü. Ecthelion'un kendisine yaslanmasıyla ona dayanak olan Tuor, üzerlerine gelen büyük bir Balrog tarafından ezilmemek için yaratığın ayağına baltasıyla darbe indirdi. Balrog acı çığlıklar eşliğinde dengesini kaybederek şuursuzca sallanmaya başladı. Bu sırada kuyruğu ile hem ork bölüklerine hem de Noldoli saflarına ağır darbeler vuruyordu. Oluşan boşluktan faydalanan Tuor, Ecthelion ile birlikte güç bela Büyük Pınar'a geri çekilmeyi başarabildi. Büyük Pınar'dan su içerek toparlanmaya çalışan Tuor, Ecthelion'a da içirerek kendisine gelmesini sağlamaya çalıştı. Tam bu sırada Balrogların efendisi Gothmog, Pınar'ın bulunduğu avluda ilerleyerek Tuor'u bir kenara fırlattı. Ecthelion oldukça bitkin halde düşmanının karşısına çıktı ve çok çetin bir karşılaşmanın ardından elindeki kılıcını düşürdü. Gothmog son hamlesini yaparak onu öldürecekken aksine birden Ecthelion Gothmog'un üzerine atıldı ve bacaklarıyla ona dolanarak miğferinin sivri kısmını yaratığın göğsüne sapladı. Gothmog her ne kadar bu darbeyle öldürülemeyecek kudrette olsa da yapılan hamle dengesini kaybettirmiş, Ecthelion ile birlikte Kraliyet Sarayı'nın önündeki kuyuya düşüp boğularak eceliyle buluşmuş, Ecthelion da orada yitip gitmiştir.